Karantina günlüklerine hepiniz hoş geldiniz. Bir kıvılcım olarak başladığımız bu yolda hep beraber bir volkana dönüştüğümüzü görmek hepimizi gururlandırıyor ve heyecanlandırıyor. Atael evde. Sen de evde kal Türkiye. Haftalık olarak sizlerle şiirler paylaşacağım. İsterseniz başlayalım. Soğuk ve şehirler arası otobüslerde vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve beslenme çantamda otlu peynir kokusuydu babam. Ben seninle bir gün Veysel Karani'de haşlama yeme ihtimalini sevdim. İlkokulun silgi kokan, tebeşir lekeli yıllarında Ankara'da karbon monoksit sonbaharlar yaşanırdı. O zaman özlemeye başladım herkesi. Ve bu hasret öyle uzun sürdü ki adam gibi hasretleri özlemeye başladım sonra. Bizim Kemalettin Tuğcularımız vardı. Bir de camların buğusuna yazı yazma imkanı. Yumurta kokan arkadaşlarla paylaşılan kahverengi sıralarda solculuk oynamaya başladık. Ben doktor oluyordum, sen hemşire. Geri kalanlar kontrgerilla. Kırmızı boyalarla umut ikliminde harfler yazılıyordu pütürlü duvarlara ve Türk Dil Kurumu'na inat bir Türkçeyle. Abilerimizden öğrendik S harfinden orak çekiç figürleri türetmeyi. Ankara'ya usul usul karbon monoksit yağıyordu. Ve kapalı mekanlarda seferi öneriyordu haber bültenleri. Oysa Ankara'da disiplin kurulunda tartışılan aşkım olmadı benim. Sınıfça gidilen piknikler batan platonik dikenleri saymazsak. Ankara'ya usul usul kurşun yağıyordu. Ve belli bir saatten sonra sokağa çıkmamayı öneriyordu haber bültenleri. Oysa hiç kurşun yaram olmadı benim. Ve hiçbir mahkeme tutanağında geçmedi adım. Çatışmaların ortasında sevimli bir çocuk yüzüydüm sadece. Sana şiirler biriktiriyordum fen bilgisi defterimde ama sen yoktun. Ben senin beni sevebilme ihtimalini seviyordum suni teneffüs saatlerinde. Okul servisi seni zamansız, amansızca bir lojman griliğine götürüyordu. Ben senin benimle Tunalı Hilmi Caddesi'ne gelebilme ihtimalini seviyordum. Ben senin beni sevebilme ihtimalini seviyordum. Yaz sıcağı toprağı çekiyor da tenimin çatlamaya hazır gevrekliğini, sonra otobüs oluyordum. Kırık yarık yolların çare bilmez sürgünü. Ne yana baksam dağ ve deniz sanıyordum Muş Ovası'nın yalancı maviliğini. Otobüs oluyordum bir süre. Yanımızdan geçen kara trenlerle yarışıyordum. Yanağım otobüs camının garantisinde. Otobüs oluyordum. Bir ülkeden bir iç ülkeye. Çocukluğuma yaklaştıkça büyüyordum. Zap suyunun sesini başına koyuyordum şarkılarımın listesini. Korkuyordum.
Sonra iniyordum otobüsten. Çarşıdan bizim eve giden ömrümün en uzun, ömrümün en kısa, ömrümün en çocuk, ömrümün en ihtiyar yolunu koşuyordum. Çünkü sonunda annem oluyordum. Babam kokuyordum sonunda. Soğuk ve şehirler arası otobüslerde vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve beslenme çantamda otlu peynir kokusuydu babam. Ben seninle bir gün Van'daki bir kahvaltı salonunda, ben seninle sadece bilmek zorunda kalanların bildiği bir yolüstü lokantasında. Ben seninle Ağrı Dağı'na mistik ve demli bir çay kıvamında bakan Doğu Beyazıt'ın herhangi bir toprak damında, ben seninle herhangi bir insan elinin telli coğrafyasında olma ihtimalini sevdim. Ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim. Evet, Yılmaz Erdoğan'ın kaleme almış olduğu Yaşayabilme İhtimali adlı şiiri paylaştım sizinle. Ülkenin geride bıraktığı zor zamanlardan bahseden, özellikle Ankara'daki karışıklıklardan bahseden, çocukluğu Ankara ve Muş arasında geçen süreçlerden paylaşmış bizimle. Evet, şimdi sıradaki şiirimize geçelim. Adedi devir sıfır. Şehir sustu. Kenetlendi nokta nokta şehrinin asfalt beton çenesi. bin dokuz yüz nokta nokta senesi nokta nokta ayında. Cadde boş. Bir uçtan bir uca koş. Cadde boş. Bomboş. Cebim gibi. Kesildi, akmıyor su. Ne bir motor uğultusu ne dönen bir tekerlek var. Rüzgar sürüklüyor asfaltta mister Ford'un adını. Duvarlardan kopan renkli bir ilan kağıdını kaldırımda savunuyor. Üç adam. Üç adam duruyor. Birincisinin kolunda kırık bir keman var. İkincisinin başında silindir. Sırtında frak. Üçüncü kıllı bir maymun gibi çıplak. Sokak. Sokakta ıslık çalarak enseni kaş, kaşıya kaşıya geç karşıdan karşıya. Yok ezilme korkusu. Ne bir motor uğultusu, ne dönen bir tekerlek. Rüzgar. Çatıyor gitgide kara kaşlarını. Kesmiş düdük sesleri köşe başlarını. Üç adam. Üç adam duruyor. Ve bir sarhoş türküsünü söyleyerek topuklarını yere vuruyor. Caddenin ortasında bağırıp durmayın. Topuklarınızı yere vurmayın. Nafile. Asfaltı getiremezsin dile.
Nafile. Konuşmaz sesini kaybeden şehir. Okşamazsa eğer onların ceplerinde kilitlenen elleri, bakır telleri. Üç adam. Üç adam duruyor. Birincisinin kolunda kırık bir keman var. İkincinin başında silindir, sırtında frak. Üçüncü kıllı bir maymun gibi çıplak. Üç adam. Kayboluyor karanlıkta, sallanarak. Evet, Nazım Hikmet'in Sesini Kaybeden Şehir e, adlı şiirini paylaştım sizinle. Biliyorsunuz sürgünde geçen yıllardan sonra. Çok değerli bir şair. Çok e, güzel eserleri bizimle paylaşmış bir şair. İsterseniz bugünlük son şiirimize geçelim. Şunları bir araya toplayayım, bir güzel muhabbet edelim diye düşündüm. Mutfak işinden de anlarım. Donattım sofrayı. Bayağı da uğraştım. Hepsinin ayrı ayrı ne yemekten, ne içmekten hoşlandığını iyi bilirim. Ha, bayağı da para gitti. Birinin yediğini öbürü yemez, ötekinin içtiğini beriki içmez. Dört kişilik sofra kurdum. Mumları da yaktım. Bak hepsi Erik Satie severdi, hatırladım. Müziği de ayarladım. Geldiler. yirmi yaşında ben, otuz beş yaşında ben, kırk yaşında ben ve bugünkü ben. Dördümüz. Birden yirmi yaşımı otuz beş yaşımın karşısına oturttum. kırk yaşımın karşısına da ben geçtim. yirmi yaşım otuz beş yaşımı tutucu buldu. kırk yaşım ikisinin de salak olduğunu söyledi. Yatıştırayım dedim. Sen karışma moruk dediler. Büyük hır çıktı. Komşular alttan üstten duvarlara vurdular. yirmi yaşım kırk yaşıma bardak attı. Evinde içine ettiler. Ben de kabahat. Ne çağırıyorsun tanımadığın adamları evine? Evet, bugünlük son şiirimizi Can Yücel'in davet şiiriyle sizlerle paylaştım. Sizler de e, Atael Evde, Evde Kal Türkiye ve Atael Koleji hashtagleriyle Atael alt tire Koleji resmi Instagram sayfasını etiketleyerek bu akıma destek olabilirsiniz. Atael Evde. Evde Kal Türkiye.